Arkasındaki o büyük başarıyı ve emeği düşüneceğimiz günler. İzin verirseniz bir örnekle devam etmek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Ben Karşıyaka'da yaşıyorum ve Karşıyaka'daki tüm çöpçülerde cep telefonum var. Yani hocam niye verdiniz acaba, kağıt cam ticareti mi yapıyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Ben obje peşindeyim Ayşegül Hanım. O çöpçülerde defter, kitap, eski plak, ne bileyim eski yazı malzemeler çıkıyor. Ve bundan 5-6 sene öncesinde akşam saatlerinde oradaki arkadaşlarımdan biri aradı. Hocam dedi, böyle yarı boyum kadar dedi, eski yazı, kağıt, defter bir şeyler var dedi. Gel bakar mısınız dedi, gelip dedi. Yorgunlukla gidip gidip gelmemek arasında tereddüt ettim ama hayatım boyunca hep iç sesimi dinledim ve gittim. Günün yorgunluğunu o arkadaşlarım giderirken yarı boyumda eski yazı defterlere de baktım. Bu bir subayın, bir askerin şeyi, evrakı. Herhalde birkaç ay öncesinde vefat etmiş ve Karşıyaka'daki evi odası boşaltılırken ne olduğu bilinmediği için de onlar atılmış. Ne istiyorsun dedim. Hocam dedi ver dedi birkaç kuruş dedi. Ben de birkaç kuruşu 3-5 kuruş yaparak aldım. Eve geldim. Hanım ve çocuk yokken sofra bezini serdim. Elime işte eldivenleri geçirdim ve ayırt etmeye başladım. Çanakkale Savaşı'ndan 9 Eylül'e kadar katılmış olan bir askerin evrakı. Ve gazeteler, dergiler ve buna benzer şeyler.
Aa, ne kadar kıymetli.
Sonra bir grup dikkatimi çekti. 16 defterden oluşan bir şey bir kurdeleyle bağlanmış. Şu ise kapıldım. Bir anlamlı bütünlük oluşturuyor bu. Yani bunlar bir şey.
Hı hı.
Açtım. Çanakkale Savaşı'na katıldığı ilk günden 9 Eylül'e kadar safa safa milli mücadeleyi, Çanakkale'yi, Birinci Dünya Savaşı'nı günlükler halinde tutmuş.
Birinci ağızdan yaşayan biri olarak.
Birinci ağızdan, evet, gün gün ajandayı günlük haline getirmiş ve tutmuş. Ve büyük taarruza da katılmış. Onu getirip size buradan okumak isterdim ama şu an İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı bir belgeselde onları alıp kullanmak istedikleri için daha yüksek düzeyde taramak için Ankara'da bir yerde bulunuyor. Ve diyor ki büyük taarruz başladı ve biz Yunan ordusunun peşinden koşarken diyor işte Torbalı civarlarına geldik diyor. Aç ve açlık içerisindeyiz diyor. Ve günlüğüne not düşmüş. Bugün ziyafet çektik. Ziyafet deyince aklınıza ne gelir? Güzel bir yemek, anne yemeği, pahalı, zahmetli, her zaman yiyemeyeceğimiz bir yemek.
Evet, biraz kalabalık bir sofra.
Evet. Bugün diyor ziyafet çektik. Kırmızı kalemle yazmış ve altına da şunu yazıyor. Süpürge tohumu ziyafeti çektik. Bu benim yemek kültürümde olan bir şey değil. Duyduğum bir şey de değil. Süpürge tohumunu tarlada bulunan o evimizi kullandığımız sarı süpürge tohumlarını toplayıp onu üzümle, yoğurtla, ayranla, pekmezle, sıcak suyla karıştırıp bunu yemeği ziyafet olarak çektik diyor günlüğünde.
Şunu söylemiş olsa, Mehmet amca dedi ki gelin aslanlarım, yiğitlerim, size koyun kestim, tavuk kestim, tavuk pilav yaptım dese vallahi ziyafet. Soğanla beraber harika ziyafet.
Evet.
Ayşe teyze gelin Mehmetlerim benim gözleme yaptı dese bu da ziyafet. Süpürge tohumunu yoğurtla, ayranla karıştırmayı ziyafet olarak çekiyor.
Nasıl bir yokluk?
Ve 9 Eylül sonrasında İzmir'e geldiği zaman diyor yaklaşık diyor 2 haftadan sonra ayağımdaki şeyi çıkartmak nasip oldu diyor, ayakkabıyı. Yaradan çorapların eridiğini gördüm ve bir ay boyunca terliklerin üstünde diyor işte ayaklarımın iyileşmesini bekledim diyor. 9 Eylül'e giden süreçte ya da 26 Ağustos'tan başlayan ve bu ülkenin kurtuluşuna giden süreç içerisinde bu insanların çok büyük emekleri ve katkıları da var. Yani biz 30 Ağustos, 31 Ağustos'ta mangallarımızı yakıp ziyafet çekerken aslında süpürge tohumunu ziyafet olarak algılayıp bir bayrağın, bir amacın, bir ülkünün, bir hedefin, bir liderin sözüyle giden insanları da hatırlamamız gerekiyor.
Doğru.
Son yıllarda bu değerleri kaybetmeye başladık ama ne tarafından tutarsak tutalım, hangi boş alanda bu sözleri söylersek de yine kazanabileceğimiz ve kırmızı beyaz bayrağın bizim ortak hedefimiz olduğunu, Misak-ı Milli'nin üzerinde yaşadığımız toprakların bizim için kutsal bir anavatan olduğunu anlatabileceğimiz, anlayabilen bir kuşağın olduğunu da öngörüyorum.
Hı hı.
Ve anavatanın perçinlenmesi doğrultusunda 26 Ağustos 1071'de atılan adım bugün ve sonrasındaki süreç içerisinde tekrar perçinleşiyor, tekrar anavatan kimliğini kazanmış oluyor ve bu anlam itibariyle çok önemli. Bugün 1071'in 953. yılını, bugün Büyük Zafer'in 102. yılını kutluyoruz ve ne kadar hızlı geçiyor zamanlar ve bu başarıların hepsinin arkasında da sarışın mavi gözlü devin liderliğine inanan, onun bir avuç Türk'ün yaşadığı ata yurdunu vatan ve anavatan algısını doğru olarak kabul eden, 10 yıl süren bir savaş yorgunluğundan çıkan, çocuğunu, kolunu, bacağını, hayallerini cephelerde bırakan bir ulusun süpürge tohumunu ziyafet olarak çekme noktasında olduğu gibi inancı, kararlılığı ve ülküsünün olduğunda altını çizmek gerekiyor.
Hı hı. Hocam işini severek